Mia birinci bölüm. İyi seyirler. Acaba bu kıyafetleri de eklesem mi ya? Acaba eklesem mi? Yok ya, bunlar çok fazla şey duruyor. İnşallah bu maskeleri kullanmamışlardır. Koronavirüs çok gelmiştir ama. Neyse. Ah. Duru, ne yapıyorsun ablacığım? Abla ben burada krampetlerimle oynuyorum. Ah, ne güzel bir oyun kurmuşsun. Evet abla, teşekkür ederim. Anne sen ne yapıyorsun? Kızım yani şey yapıyordum. Yemek falan arıyordum da yemek falan yok. Bir tek bunu bulabildim. Beraber ararız anne. Neyse. Hı hı. Anne ben telefon telefon alabilir miyim? Alabilirsin kızım. Tamam. Çöplükte de her şey var. Allah'tan yani. Ay. Anne telefon çalıyor. Ver kızım. Alo. Ne? Tamam geliyorum. Ne olmuş anne? Birisi bizi çağırıyormuş. Tamam anne, o zaman gidelim. Tamam. <laughs> Arkadaşlar bu arada ben başlığı Mia olarak dedim ama ismim Mia değil, ben benim kafam karıştı. Hmm. Kızım kıyafet bir şeyler seç. Tamam anne, seçiyorum. Duru gel bakalım kıyafet seçelim. Zaten kız seçmemize gerek yok, bu var sadece. Canım. Ah. Teşekkür ederim ya. Gel kıyafetim, bugün de seninle gideceğim. Dün senden gitmiştim, öbürsün günde senden. Şimdi sıra sende. Neyse. Şapkayı takalım. Üstümü değiştireyim ben de hemen. Ben de giyineyim anne. Hadi gidelim. Kızım kafanı bir şey tak. Tamam anne, şunu takacağım. Hadi gidelim. Hadi gidelim. Gel Duru'cum. Hihi. Hadi gidelim bakalım. Anne sen de şunu bırak. <laughs> Aynen kızım. Neyse bu ciddi bir iş. Aa, başka bir yermiş burası. Evet başka bir çöplük ama aynısı gibi. Aa, merhaba. Merhaba, ben sizi çağırmıştım. Ee, ne istiyorsunuz bizden? Ee, ben size yardım etmek istiyorum. Ben bir iyilik perisiyim ve istediğiniz her şeyi yapabiliyorum. Filmlerde gördüğünüz Selena gibi olabilirim. Ne? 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 Ne?
Merak etmeyin. Bu öyle gerçek bir peri gibi değil. Sadece gözünüzü kapatıyorsunuz ve istediğiniz şey hemen oluyor. Anne. Allah'ım. Allah'ım. Allah'ım sen yaptın bunu bize. Allah'ım sana çok teşekkür ederim. Ayağım sen çok teşekkür ederim. Allah'ım sen daha konuşamıyorsun. Yerim ben seni. Şimdi sizin çöplüğünüze gidelim. Evet buyurun. Buyurun demenize gerek yok. Hemen ışın alıp gidebiliriz. Gözler kapansın. Tamam kapanıyor. Kapattım. Ben de kapattım. Kapattım. Tamam. Hemen gidiyoruz. Ha? Neyse şimdi dönün. Tamam, tamam, tamam. Hadi bakalım çöplüğünüze geldik. Evimizin bura evimiz burası. Evet evimiz burası. Hmm, güzelmiş. Ne güzeli ya, çok kötü. Bence güzel, güzele benziyor yani. Ben güzele benzettim. Çünkü çok kişi böyle yerlerde yaşıyor. Neyse anne ben pijamalarımı giyeceğim. Tamam ben de giyineceğim zaten. Durucum sen de al pijamanı giy. Tamam anne. Tamamdır. Şu telefonu bırakalım şuraya. Şu şapkayı da koyalım. Tamam. Ben pijamamı giyindim. Siz de bir pijama giyinin. Ah, teşekkür, teşekkürler. Benim almama gerek yok. Ya hayır ya, ısrar ediyorum. Alın giyinin. Ah, ben giyindim. Buyurun. Ay, gerek yoktu ama neyse. Ah, bugün size misafir olayım. Bugün mü? Her gün olabilirsiniz. Her gün mü? Evet. Bilemedim ama neyse tamam, birkaç gün kalırım. Ah. Şimdi bana evinizi gösterin. Evimiz burası. Gel Ezel'cim. Aman Duru'cum. Duru'cum. Ezel neyse artık. Anne Ezel benim. Ay haklısın kızım. Karıştırıyorum hep. Evimiz burası. Burası mı? E, evet burası. Bu yer size çok güzel değil mi? Evet güzelmiş canım. İşte burada e, şeyler var. Koronavirüs için maskeler falan var. Var. Burada böyle şey var. Bunu buraya genellikle böyle saklıyoruz insanlar görmesin diye. Burada çiçeğimiz var işte. Burada böyle böyle şeyler var. Ha. Durabilir misin şurada?
Hangisindeydi? Hangisindeydi? Hah, bundaydı. Siz bu kutuyu hiç açmadınız mı? Hayır, açmadık. Daha doğrusu açamadık. Bu sihirli. Ne sihirli mi? Sihirli olduğundan açamamışsınızdır. Bu kutuyu ne zaman açmak istediğinizde bana söyleyin. İstediğiniz ne di- neyi diliyorsanız okus pokus deyip bu kutuyu açın. Ondan sonra da içinde istediğiniz şeyler bulunur. Gerçekten mi? Ne istesem, ne istesem, ne istesem. Aa, buldum. Ben bir tane yemek istiyorum. Tamam. Dır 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 dır. Pof. Pof. Ah. Aha, ne güzel yiyecek geldi. Yaşasın. Anne bak. Kompost, aman komposto diyorum. Şey ezmesi, fındık ezmesi, bir de marul geldi. Aa kızım ne güzel. Teşekkür etmenize gerek yok. Biz sana daha teşekkür etmedik ki ama neredeyiz? Ama sana teşekkür ediyoruz. Gerçekten çok güzel. Çok teşekkür ederiz. Teşekküre gerek yok. Bu benim görevim. Hadi yiyelim. Al Duru'cum. Yum, yum, yum. Abla ben bunu sevmedim. Ben şey yiyeceğim. E, fındık ezmesini yiyeceğim. Aa, çok güzel kokuyor. Al bakalım. Abla çok güzel tadı. Al anne. Yok kızım sen ye. Çok güzel. Şimdi ben size birkaç tane eşya vereceğim. Ve onun onu da çok iyi kullanmanız lazım. Çünkü geçici bir süre. Tamam. Ne olur bir eşya istiyoruz gerçekten. Tamam. Okus pokus. Bıcık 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 bıcık. Bakın size birkaç mobilya ve birkaç da yiyecek ver, getirdim. Aa, gözlerimizin gözlerimizin önünde yaptı anne bunu. Ay siz sihirbazsınız. Hayır ben sadece iyilik perisiyim. Aa, doğru ya. Ay çok heyecanlıyım. Duru gel beraber izleyelim bu anı. Tamam abi ya. İlk öncelikle. Al bakalım Duru'cum, bunlar senin. Al bakalım Ezel. Bu da senin.
Sizi unutur muyum hiç? Sevgi Hanım. Teşekkür ederim. Alın bakalım bu yiyecekler de sizin için. Hadi ben gidiyorum. Hoşça kalın. Bay bay. Oh be, sonunda birisinin daha iyilik yaptım. İyilik yapmak ne kadar da güzel. Neyse. Onlar beni hala iyilik perisi değil insan zannediyor. Yani söylesem bile anlamıyorlar. Neyse gideyim. Okus pokus.
Beni
Gitti çocuklar, hadi açalım.
Vefa yok.
Gel bakalım Ezelciğim. Şimdi krampetlerini oraya bırak.
Belirsiz görüntülerde ne varmış vefa
Ay dur, neredeydi? Ah of.
Son sizi görüntüye dair bir kayıt sağlamış.
Buradaymış ya. Neyse hadi açalım. <gasps> Çaydanlık. Aa, bardak çıktı. Yastık. Çok güzel. Anne şimdi benimkileri ne olur? Tamam. Açalım. <gasps> Bak. Yaşasın yeni oyuncak.
Çıkar mısınız lütfen?
Bak bir tane daha.
Pardonla falan savunma mı yapılır ya? Sizin çalışanlar.
Bak tablet çıktı. <gasps> İnanmıyorum. Çok güzel.
Peki Kenan Bey.
Şimdi ben de kendimkileri açayım. Oha! Bu ne? Bu bin liradan fazla telefon. İnanmıyorum. Trilyon bu altın telefon. İnanmıyorum. Çok güzel. Çıldıracağım. Neyse.
Yani sözde katili bulmasına yardımcı olacak bir takım yöntemler.
Bunu açalım. Ya bu da çok güzel. Dünya haritası, bundan nereye gideceğimizi her zaman bilirim. Oha, top çıktı, yaşasın, artık top oynayabilirim. Artık arkadaşlarımla oynayabilirim.
Ben artık finans
Abla ben şimdi em, buraya bir oyun kuracağım. Gel topunu da al, beraber oynayalım. Tamam kardeşim, hemen ben şuraya topu koyuyorum. Hadi oynayalım. Tamam çocuklar. İsterseniz ben de em, yemek kısmına bakayım, belki bir şeyler vardır.
Ben boşu boşuna
Çocuklar meyve suyu var. Size meyve suyu dolduracağım. Aa, burada da iki tane bardak varmış ama burada da var iki tane bardak. Ben onları kullanırım. Bakalım. Çocuklar, kim meyve suyu ister bakalım? Ben ve ben. Alın bakalım. Anne benimkini koy oraya, ben oynuyorum. Teşekkürler anne. Rica ederim. Neyse ben de yiyecekleri falan yerleştireyim şuraya. Bu arada ben bu kutuyu çok sevdim gerçekten. Bu kutu burada kalacak.
Kesinlikle çalmamaları lazım bu kutuyu. Çocuklar çok dikkat edin. Ben de kesinlikle çok dikkat edeceğim. Tamam anne. Tamam anne.
Basma ya, kim?
Hmm. Oo kardeşim çok güzel portakal içsene. Tamam abla içtim.
Şuradan
Abla hayatımda böyle güzel bir şey görmedim. Anne şu bardağı alsana. Ver kardeşim ben götürürüm.
kim kokuyor göreceğiz. Göreceğiz tabii.
<laughs> Anne ben de sana çay doldurayım.
Şimdi söyleyeceğim şey
Bir zahmet kızım, canım kızım benim. Teşekkürler anneciğim.
Niye serbest bıraksın adam katil?
Eh, şöyle çay koyalım. Al annişko. Teşekkürler kızım. Rica ederim.
Ortada yok.
Hadi ben de bunu oynatıyorum. Tamam abla bir de şunu oynat, tamam mı?
İyi tamam.
Tamam kardeşim.
Ben duracağım çünkü.
Bak şimdi bu, bu, bu dinozor geliyormuş. Abla bir de em, şuradan şarkı falan açsana, şarkıyla oynayalım. Tamam kardeşim açayım. Kardeşim bu oyun tabletiymiş. Aa olsun, ben onunla oynarım. İh, merhaba. Merhaba, sizinle tanışmak istiyorum. Oo merhaba, ben de sizinle tanışmak istiyorum. Allah çok komik ses yaptın ya. <laughs> Biliyorum kardeşim. Şimdi bu gelmiş, tamam mı? Bu gelmiş. Oo merhaba.
Edemezler.
Sizinle tanışabilir miyim acaba? Ya abla çok komik. <laughs> Çok komik. Neyse kardeşim bak ben kendimden şey açayım, şarkı açayım, tamam mı? Tamam abla. Ah. Şimdi sen de gelmişsin, tamam mı? Bu da telefon içine girmiş.
Efendim Bilal.
Hmm. Açtım. Bak böyle müzik. Aa çok güzelmiş abla. Bu hep aynısını tekrar ediyor. Neyse hadi oynayalım biz.
Hiçbir yere gelmiyorsun. Oturdun oturdun kızım.
Aa başka müzik girdi. Döp de döp be. <laughs> Ben de bir yorgunluk çayı içeyim bari. <laughs> Neyse. Şimdi çöpe atayım. Aa aslında atmayayım ya. Atmayayım, kalsın kalsın. Neyse. Çocuklar ben dışarı çıkıyorum. Gelecek misiniz? Hayır gelmeyeceğiz. Tamam o zaman. Kapıyı kapatıyorum. Tamam anne. Ay, bu al anahtarı vereyim. Teşekkürler. Ah. Allah bismillahirrahmanirrahim.
İnanılmaz ya.
Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Tamamdır. Aa kıyafetini burada unutmuş.
Doymam. Doymam.
Neyse. Bir daha geldiğinde veririm. Şimdi şunu giyineyim. Pijamayla gidilmez herhalde. Telefon, ay telefonunu da alayım. Alamadım ya. Tamam. Buraya takayım. Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz anne. Görüşürüz anne.
Şey değil mi ya?
<laughs> Dışarıya çıkalım hadi bakalım.
Tatile gitmeden önceki gün.
Ya da yok, şu çantaya koyalım.
Gibi bırakmıştı.
Heh, şunu.
Gerçi o zaman oyunlar basit ve eğlenceliydi.
Aklıma bir şey geldi.
Artık bize zarar veriyor.
Darararam. İşte çok güzel oldu.
Kendine yeni oyunlar keşfediyorsun bence.
Aynaya benziyorlar.
Yıkılması biraz zor.
Telefonu da koyalım. Tamamdır.
Hepsini Cemre ile yaptığı için.
Neyse birkaç tane de yiyecek koyayım. Birazcık uzun sürecek bu.
Bir şey söyleyeyim.
Anne o kilitliği nasıl açtın?
Ya öyle değilse?
Kızım bende de yenek anahtar, yedek anahtar var.
Yani ya aklında başka bir plan varsa?
Yenek neyse.
O ne demek ya?
Of neredeydi şu? Ay. Zort. <laughs> Neyse salatalık alalım. Alamıyoruz.
Ali o gün sınıftayken notlarını bulamadım.
Alamıyoruz. Alamadım. Ya üf.
Çünkü ben ona kendi notlarımı göstermedim.
Salatalık alayım. Bir de domates.
Kafayı mı yedin kızım sen? Ben gözümle gördüm.
Tamamdır.
Berk kendi başına ya.
Görüşürüz çocuklar. Görüşürüz anne. Sizi aradığım zaman açın tamam mı?
Ama onlar benim arasında.
Tamam anne.
Hastaneden çıktıktan sonra benden Berk notlarını istedi. O zaman tahtaya not mu yazar? Ya Berk evet. O notların hepsi yok. Alilere söylememiz gerekiyor.
Of kardeşim bu kadar oyun yeter ya. Yani çok sıkıldım. Müziği de kapatayım. Tamam kapattım müziği de. Kardeşim sen kendi kendine oyna. Ben de telefonumdan falan ne bileyim şeylere bakacağım.
Sen söyle
Ne bileyim e, uygulama falan yükleyeceğim. Onlarla onlarla ilgileneceğim. Sen de istediğin zaman beni çağır tamam mı? Al bunu da.
Cemre'ye yemeği
Şimdi çıkartayım, biraz acıttı beni.
Ya yeter daha ne?
Şöyle mesajlara falan bakalım. Aa, Intro Maker neymiş? Yükleyeyim de bir bakayım.
Kerem amca!
Oh neyse şu tableti şuraya koyalım da oynayalım. Şunu da çıkaracağım ya, hep bir şey oluyor. Bak böyle şimdi olmuyor. Şimdi bak şöyle olacak. Ben şimdi ne yapacağım?
Biraz daha Kerem amca evde yok.
Krem, krempetler top oynuyor oynayacağım.
Evde olsa bırak böyle dağıtmayı.
Evet. Gel bakalım krempetler.
Nasıl?
Minişler varsa krampetler de var yani.
Beğendin mi?
Siz şimdi burada duruyorsunuz. Sen burada duruyorsun. Bu iki kişi geliyormuş. Merhaba, merhaba, merhaba.
Ne yapacağız Masada saldırganım
Merhaba, merhaba. Buyurun ne istemiştiniz?
senin yüzünden
Biz top oynayacaktık. Buyurun girebilirsiniz. Yaşasın.
Bütün olaylara hakim kendisi.
Şimdi buna top oynasın.
Hatta e, çoktan gündemi değişti diyebiliriz.
Aa WhatsApp'ım yokmuş. Hemen WhatsApp yükleyeyim.
Eğer sen eklemek istiyorsan ekle ama uzunca bir süre gelmeyecek diye düşünüyorum.
Uf ya hattım yok. Neyse.
Umuyorum.
Neyse şu kişiler kişileri yükleyeyim de annem beni arayabilsin.
Bitirdiğinde ne oldu?
Ha.
Sahi Berk ya.
Tamamdır yükledim.
Şu hayatta seven tek bir canlı mı?
Ablam bu, bu müzik de çok eğlenceliymiş.
Söylesene. Var var tabii. Tek bir canlı var.
Kardeşim müzik öyle değil. Dın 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 dın. Web. Abla aynısını yaptın ya. Ben söyleyemiyorum. <gasps> Dinozor varmış bu da. Ben neden görmemişim? Şimdi bu da ittirmiş. Vuhu. <laughs> Hoppa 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 hoppa.
Cemre, Cemre. Bir dakika.
<laughs> Neyse ben de şunları falan toplayayım en iyisi.
İlk ben hallettim. Bir beni dinle.
Şunları falan toplayayım ben de.
Ufacık hatırım varsa şu. Şu kadar hatırım varsa bir dinle.
Koyalım. Şu yastığı da en iyisi şuraya koyalım.
Sonra gidersin. Ya bir dinle. Hı?
Ha, şunları da şuraya koyalım. Çalmasınlar. Tamam, onları oraya koyduk. Şimdi çalamazlar. Şu kutuyu şuraya koyalım.
Kader Hanım. Lütfen bir bekler misiniz?
O işte koyduk. Tamam.
Nereye böyle kaçar gibi?
Ya bu çiçek çok güzelmiş ama bu ona uymuyor. Neyse. E, nasıl yapsak? Neyse. Kardeşim gel dışarıyı keşfedelim. Tamam abla. Önce seni giydireyim ama. Abla bugün de çok mu giyindik ne? Yo. İki kez giyindik sadece. Aa haklısın. Ben de şu kıyafeti giyineyim. Nasıl olacakmış? Iy, iğrenç oldu bence. Ben en iyisi şu kıyafetimi giyineyim. Neredeydi o? Nerede? Ha, buradaymış. Tamam, ben de bunu giyindim. Ten rengimden de uyuyor. Koyu ten renkliyim, o yüzden olabilir. Gel bakalım.
He aynen aynen duydum.
İlk önce burayı keşfedelim. <gasps> Kardeşim bak, iyi ki de gelmişiz. Boya falan var burada. Oynarız bunlardan bak kardeşim. Abla bundan bir şeyler çizeriz. Kardeşim burada ne güzel hayvanlar var. Abla oyuncak. Hemen görür görmez oyuncağım gördün. Bakalım neymiş. Oha kardeşim bu squishy. Squishy mi? Abla çok yumuşak, alalım mı? Ne olur ne olur ne olur. Tamam alırız.
Dın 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 şimdi.
Önce bir kutu alalım. Onunla koyalım.
Baba kusura bakma.
Çok şey almayacağız.
O gün
Hırsız değiliz. Bir de şu sticker kitabını alalım, yüzümüze falan yapıştırırız. Aa olur.
Elhamdülillah ya.
Tamam, bu kadar şey yeter. Abla hayvan ne olur.
Başıma yapayalnız evlenir.
Kardeşim. Abla. Kedi. Bu kedi alalım. Ne olur.
Ney ney?
Tamam o zaman ona bir de yatak alalım. Yatağa koyalım. Madem senin kedin sen taşı bakalım. Tamam abla. O ağırmış biraz. Abla bir de e, sen kedinin yuvasını ben de kediyi taşısam. Tamam kardeşim. İyi, ben bunun içine gireyim. Kardeşim o kadar da değil. İyi tamam abla. <laughs> Hadi an- annem gelene kadar birazcık şurada duralım.
Geldim. Sonunda ya. Ço- Ay. Çocuklar, ben geldim. Tık tık tık. Ah, annem arıyor kardeşim, tut şunları. Çıkırt. Bölüm iki izlemeyi unutmayın. Görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.